Merhaba arkadaşlar. Yeniden bahçe videosuyla daha beraberiz. Buraya biraz kum serdim, biraz kerpiç kırdım. Bunu yiyorlar. Biraz da yem vereceğim. Birkaç gün karbuz. Bunları fazla dışarıda tutamadım. Şimdi yemlemeye aldım bunları. Yavru çorum çıplaklar da dışarıya alıştı. Ay maşallah, ay maşallah. Güzel havanın tadını çıkarıyorlar. Yumurtaya hazırlananlar da çöp taşıyor içeriye. Bu da yumurtaya kovalıyor. Postalarım da uysaldır. Öyle ürkekler bakın. Yavruların kanı hızlı akıyor. Çorum çıplakların. Havaya bakıyorlar. Arada ben de bakayım. Çünkü burada serçeye bile dalıyor atmacılar.
Tepeli. Çorumçıplağı da yumurtaya kovalıyor. Bu da hünkârı. Gördüğünüz gibi hepsinin keyfi yerinde. Yemlerini, taşlarını, topraklarını yiyorlar. Zemin kirlendiği için biraz yere, zemine kum serdim. Bak yavrular kendilerini belli ediyor. Kanat antrenmanı yapıyorlar. Kafa tüyündeler. Tam uçum yanında. Havalarda aslında kovalamaya müsait çok. Rüzgar yok, sıcak da yok. Biraz kovalansa uçarlar ama şu anda hiç vaktim yok bunlara. Günlük antrenman verecek. Ay maşallah, ay maşallah. Zoru atlattılar. Aşırı donlar, kışlar bitti. Ha, böyle. Ha. Nasıl <laughs> kanat açıyorsunuz? Bakıcılardan bu da yumurtaya kovalıyor.
Şu güneşe bunlara da bir banyo versem mi acaba? Durdurayım da şunlara bir göz taşlı banyo vereyim. Evet. Banyo ihtiyaçları anında belli oluyor bak. Suyu koydum daha bidonuna. Suyu al ver yapmadan. Çünkü su sesine normalde geliyorlar. Şimdi direkt suyu görür görmez banyoya daldılar. Çünkü kafa tüyünde falan olanlar var. Tüyden çıkmalarına banyo yardımcı olur. Artı göz taşı koydum. Göz taşı da parazit temizleyici, iç çiçek dış çiçek önleyici veya önlem için yapılacak bir takviye. Ama göz taşını yani böyle bir banyo içerisine bir nohut kadar falan en fazla koyun. Çünkü fazlası bunları zehirler. Ne güzel banyolarını yapıyorlar. Onlar banyosunu yapsın arkadaşlar. Videoya burada bir son verelim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.